Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle beraber bu kılıfımıza bu içine suyla aseton koyup ve ojelerimizi döküp karıştırıyoruz. Ve ondan sonra bu kılıfımızı boyuyoruz. Hadi başlayalım. Bu suyu şöyle miktarıyla az dökelim çünkü aseton da dökeceğiz. Suyumuz koyu. Şuradaki mavi şey var ya. Ha, onu geçerse şimdi daha renkli olmasını, daha tatlı olması. Şimdi asetonumuzu ojeyi böyle döküyorsun böyle. Şimdi asetonumuzu döküyoruz. Ezan okunuyor Aziz. Şimdi kahverengi ojemizi açıyoruz. Şu başını içine koyalım. Bir şey olmasın falan. Hadi yanınıza böyle askılık gibi bir tane bir şey oldu. Şöyle başını koyun ki kaçmasın. Şimdi içine döküyoruz. Fazla dökmeyelim. 5 dakika bekleyin arkadaşlar. Hemencik geliyorum. Arkadaşlar siz de benim gibi yanınıza peçete almayı unutmayın. Şimdi şunun başını siliyoruz. Belli olmasın değil tabii ki. Bir şey olmaz. Çünkü belli olsa eğer annemizden gizli yapıyorsak bunu asla ve kimseye göstermemiz ve söylememiz lazım. Siz de aynı benim gibi birisi size mesela bir şey falan söylediğinde kendinizi tutamayıp birilerine söylediğinizde çok emin bir kişi olmalısınız. Yani çok emin bir arkadaşınız falan olmalı yani. Şimdi kırmızı ojemizi döküyoruz. Dur şöyle yakından göstereyim. Simsiz bu da. Daha deminki döktüğüm simliydi, bu da simsiz.
Dur şimdi başını silelim. Şunu şuraya koyalım. Başını silelim, sonra oje falan sürdüğümüzde karışmasın. Şimdi kapaklarını kapatıyoruz şu kırmızı ojemizin. Şu şimdi kahverengi ojemizin ikisini de kapatalım. Şu köşeye koyuyoruz. Şimdi geldi şunu. Beyaz gibi ama beyaz mı bilmiyorum. Bayağı var ama aslında içinde. Baksana dök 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 rengi gitti. Çok az kaldı, annem görürse benim ağzım. Aa, çok az kaldı, annem görürse bana çok kötü kızacak. Bir de onun aynısından birazcık daha var. Bundan fazla dökmeyin çünkü annemin çok beyaz kullanıyor. Beyaz yani tırnağınızda oje olduğunu belli etmiyor yani. Annemi işte benim babam kızıyor yani. Şimdi şu askılığımızın şu başıyla karıştırıyoruz. Aa, çok değişik oldu bakın. Böyle olacak. Sonra kılıfımızı alıp böyle içine böyle katlayıp koyuyoruz. Şimdi böyle içinde azıcık kalıyor. Sonra çekiyoruz. İçine bakın arkadaşlar. Ben de kırmızı değil ki başka renk yapmak istemiştim. Wow. Dışını önceden boyadım. Yani bu kanalı getirmeden önce, ondan sonra da. Çok değişik oluyor ama arkadaşlar, baksanıza. Yani koyup çıkartmanız yetiyor. Tabi ellerinize eldiven gibi bir şey alın. Benim gibi siz de yapmayın. Elleriniz boya olmasın. Sonra sizin anneniz kızabilir. Oldu tabii ki de. İnanılmaz ve efsane oldu. Oh my god. I got splash card. Ay elim saçma sürüyorum. İnşallah saçma olmuştur. Uyumamış. Şimdi biz bu kılıfı alıyoruz. Camın önüne götürüyoruz. Dur alayım. Şimdi biz bu kılıfımızı yere damlatmayalım ki annelerimizden gizli yapan kişiler belli etmesin.
Şimdi bunu camın önüne güneşli bir yere koyuyoruz. Camda ışık kalsın, kimse görmesin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi benim şu elimi yıkamam lazım. Hatta asitonla yıkayalım ki belli olmasın. Ve şu şişemizi de atalım ki gizlice yaptığımız anlaşılsın. Ellerim çok kötü oldu arkadaşlar. Şimdi asitonumuzu Allah'tan fazla harcamadık. Şöyle elimizi dökelim. Bizim kolonyamız olmadığı için kolonyası olanlar kolonya ile yapsın. Kolonyaya bakın azıcık çıkıyor. Şimdi şu kirli peçeteyi de atalım. Aslında ben annemden gizli yapmıyorum. Annem görürse kızacağını biliyorum. Ama annemin anlatacağım biliyorum ki anne kanal yapıyorum senin telefonundan. YouTube kanalı. O yüzden yaptım yani. Herkes yazdı öyle yazdı diye. En doğruyu söylemek lazım. Yalan asla iyi bir şey değil. Ve siz de yalan düşündüğünüz gibi benim gibi. Siz de benim gibi yalan düşünüyorsunuz ama sakın düşündüğünüz gibi aynı öyle yalanı yapmayın. Yoksa anneniz ve babanız yakında öğrenince kızar. Şu elimizdekileri çıkartalım. Kanalı açık kaldı, özür dilerim arkadaşlar. Ha doğru, ben sizinle konuşuyordum, bir şey olmaz. Şimdi elimizi bez gibi bir şeyle silelim ki aynı renkte olan bir şeyle. Belli olmasın. Aslında annemize söyleyeceğimiz için hiçbir şey olmaz. Eğer annelerimiz dövüyorsa, kızıyorsa, bağırıyorsa, tamam kızıp bağırması normal ama dövmesini bir dövünce çok sert dövüyorlar var ya. Bir azıcık dövseler ne olacak, çok dövüyorlar. Şimdi asitonumuzun kapağını kapatalım. Şimdi ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma beğenip beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızla karşılaşacaksınız. Ve yeni videolarımı da beğenip like atmanızı bekliyorum. Sizin de böyle videolar atmanız aslında çok iyi.